Merhum Mehmet Babacan komutanımıza gani gani rahmetiyle muamele eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Yakınlarına, sevdiklerine başsağlığı, sabırlar ihsan eylesin. Cenaze namazının kılınışını tarif edeyim. Her kişi niyetine niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama diyerek niyet edip tekbir getiriyor, ellerimizi bağlıyoruz. Sübhaneke ve Celle Senâke birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra ellerimizi kaldırmadan Allahümme salli barik duaları. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını bilmeyenler Fatiha'yı dua niyetiyle okuyabilirsiniz. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Bu şekilde cenaze namazımızı eda ediyoruz. Cenab-ı Hak şimdiden kabule karin eylesin. Namaza mütakiben cenaze eski mezarlığa defnedilecektir. Şehrimizin eski şehir mezarlığına katılmak isteyenler katılabilirler. El hazırun bu merhume, bu mevtaya, Mehmet Babacan komutanımıza dünyalık ve ahiretlik olan haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim yaptığınız şartlarınızı kabul etsin, sizlerden ve ondan razı olsun.
Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.